Merhabalar, ben Altar Teknoloji'den Yıldıray Kandemir. Ee, bu eğitim videomuzda bilindiğiniz üzere C N C tezgahlarında genellikle e, çoklu iş kalıpları oluyor ya da büyük bir plakanın içerisinden e, kestirilecek parçalar oluyor. E, ve siz bir tane parçanın üzerinden C A M programı yapıyorsunuz ve her bir için ayrı ayrı program yapmanız gereksiz. E, sonuçta programlar içerisinde pattern komutları da mevcut. E, tasarımda kullandığınız pattern gibi çoğaltma komutları. Bunu aynı zamanda kullandığınız iş kalıpları ya da bağlama kalıpları için de kullanabilirsiniz. Eğer eksenel merkezlerini biliyorsanız bir diğer parçalarında aynı şekilde onlar için de mümkün. Şimdi burada ben bu parça için en son kullandığım e, taban frezelemesi için bir patern ya da çoğaltma işlemi yapacağım. E, bunun yöntemi şöyle. Örneğin operasyonum bu. Bunu patern yapıp çoğaltacağım. Operasyonumu mouse'un sol tuşuna tıkladıktan sonra sağ klik yapıyorum mouse'umla ve Add to New Pattern komutuna tıklıyorum. Çoğaltma. Şu an benden program ilk sorduğu pattern tipi, yani çoğaltma tipi doğrusal mı, dairesel mi, yani bir çoğaltma ya da mirror, yani bunun bir karşı mirror'ında mı çoğaltma yapacak, aynalamasını yapacak. Ben şu an için lineer pattern seçeneği seçili ve ilk benden sorduğu direction bir, yani bir tane yön belirtmemi soruyor ve ben şu parçamın e, kenarını yön olarak belirtiyorum. Buradan e, spacing for direction one kısmında buradaki iki takım yolu arasında olacak e, mesafeyi bana program soruyor girmemi. Örneğin bunu biraz arttıralım. Çünkü parçamın ebatları gerçekten biraz büyük herhalde. Şu an dört yüz milimetre olarak girdim. Ee, ve bunun yönü tezgahımdaki x eksenin koordinatı bu tarafa doğru olduğu için örneğin sağa doğru olması diyorsam flip direction deyip e, bunun sağa doğru çoğalmasını sağlayabilirim. Keep the original e, kalabilir. E, buradaki orijinal kısmı sakla anlamında ve bunun kaç adet olduğu ile ilgili. Örneğin üç tane olsun dört yüz milimetre aralıkla e, seçeneğini seçebilirim. Bu kısmı seçtikten sonra OK diyorum. Ve artık program benim için buradaki üç takım yolu için patern oluşturmuş durumda. Buradaki komutum tek ama patern üzerine tıkladığım zaman aslında bu patern içerisinde üç tane çoğaltılmış bir takım yolu olduğunu görüyorum. İsterseniz bir de bunun koda nasıl yansıdığını görelim. Ee, Inventor H S M'de. Patern üzerine tıklıyorum ve post process kısmına tıklıyorum. Bir de bu patern üzerine post alalım program içerisinde. Burada bir program name or number kısmımız var. Buraya örneğin sekiz bin diyelim ve bir post alalım. sekiz bin olarak kaydetsin. Şimdi Inventor H S M editör açılacak karşınızda, evet gördüğünüz gibi. Backplot tıklıyorum. Yukarıdaki menü bardan backplot kısmına ve backplot window'a tıkladığım zaman aslında gördüğünüz gibi program bize burada oluşturulan takım yolunun otomatik olarak üç hareketli olduğunu gösteriyor. Tekrar bir play diyelim. Şunu bir başa saralım. Evet. Gördüğünüz gibi takım yollarını otomatik olarak oluşturuyor. üç tane paternimiz. Bu eğitim videomuzda size patern komutunu anlattım. Ee, konuyla ilgili Inventor H S M ile ilgili eğitim videolarımız devam edecek. Ee, diğer eğitim videolarımızda görüşmek üzere.